Selamlar dostum, Adobe Premiere Pro derslerimizin bir sonraki videosuna hoş geldin. Önceki videonun hemen devamı bu. Yazı içerisinde video oynatma demiştik. Bunu göreceğiz bu dersimizde. Bir önceki videoda yazı yazma, yazı efektleri vesaire onları gördük. Orada Mask with Text kutucuğu vardı orada. Onu sonra anlatacağım. Ayrı bir video olarak yapacağım demiştim. Bu o video. Hemen geçtik. Şimdi onu anlatacağım size. İki yolu var. Yazının içinde video oynatmanın iki yolu var. Önce birincisini anlatacağım. Sonra ikincisini anlatacağım. İki yöntemini de göstereceğim. Hangisi size kolay gelirse onu kullanırsınız. Geçtik Premiere Pro'muza. Projemizin içine örnek bir videomuzu koyduk. Ben yine Hyundai videosunu şöyle attım. Ee, sekansın uyuşmadığını söylüyor. Ben uyuşsun dedim. Keep existing dedim. Şöyle bir büyüttük. Şimdi ne yapacağız? Ee, yazımızın içinde video oynatmamız için e, videomuzun üzerine bir yazı yazacağız. Bunu nasıl yapıyorduk? Kısa yolu C T R L T. Attığım zaman New Text Layer'ımı buraya getirdi. Şöyle büyüteyim çünkü bu iş e, büyük olursa daha iyi olur. Yazının içinde videoyu göreceğiz çünkü. Görmemiz daha kolay olur. Çünkü örnek anlatıyoruz. Evet. Geldim New Text Layer'ıma. Buradan hemen bir şöyle yapalım. Şu F X'imizi kapatalım. Text kısmımıza gelelim. Buradan e, farklılıklarımızı, yani bir farklılıklar uygulayalım yazımıza. Ben şimdi buradan sevdiğim e, yazı tiplerini, dışarıdan eklediğim yazı tiplerini buraya favorilemiştim. Onlardan birini seçeceğim. Hangisi olsun? Protos olsun mesela. Protos seçtiğim gibi yazı tipine göre büyük büyüyor mesela. Onu da hemen düzeltelim şöyle. Şu anchor point'imizi merkezimize getirelim. Yazımızı şöyle ortalayalım. Gözükecek bir yere doğru çekelim. Çektim. Şimdi Protos yaptım. İşte neymiş? Regular ayarı varmış. Büyüklüğünü küçüklüğünü zaten mouse'umuzla ayarlayabiliyoruz artık. Bunları geçiyorum. Ee, kalınlığına gerek yok. Zaten yeterince kalın. Fill olarak da yani doldurmamıza gerek yok. Zaten içerisinde video oynayacağı için herhangi bir renk atmama gerek yok. Ama stroke verebilirim. Biraz kalın olsun diyebilirim. Çok az yapalım onu. Şöyle yapalım. Hatta bunu da zaten video atınca değiştireceğiz bu arada. Eee Şimdilik böyle değişiklikler olsun ya da örnek olsun diye şimdi şunu siyah yapalım. Rengimizi siyah yaptık. Stroke'umuz beyaz olarak kaldı. Geldim sonra önceki videoda bunu demiştim. Bunu sonra girişeceğim diye. O video bu video. Mask with text videosu bu aslında. Geldim buna bir tikimi attım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Sadece hatta görüntü gitti, tamam mı? Ama daha işlemimiz bitmiş değil. Geldik abi Window kısmından dostum. Essentials Graphics <clears throat> özür dilerim. Ee, Essentials Graphics bölümümü açtım. Essentials Graphics'te sol tarafta yap, yaptığım yazımın üzerine uyguladığım her şey burada da gözüküyor.
Bak, e, bir siyah boyamıştık. E, stroke'umuzu beyaza vermiştik falan. Oranın aynısı. Essentials Graphics. Ama burada daha farklı şeyler yapabiliyoruz. Şöyle videomuzu büyütelim. Yine yine üzerimize alalım. Düzeltelim. New Text Layer'ımız burada. Şimdi ben yazımın içinde videomu görmem için önce ne yapıyorum? Şuradaki yeni layer tuşuna basıp From File diyorum. Bilgisayarım içinden bir şey seçeceğim. Dedim. Ondan sonra şurada hemen bir tane şöyle, e, şu D'den benim bazı projelerim vardı. Onların içine girelim. Hop. Şöyle bütün işlerim diyelim. Şu projenin içinden herhangi bir videoyu seçelim. Ha, neyi seçelim? İşte şu ağaçlı bir şey olsun ya da renkli bir şey olsun, şu olsun. Aç dedim. Geldi. Şimdi Hyundai videom kayboldu. Üzerine getirdiğim video geldi. Ne yapacağız onun yerine? Text layer'ımızı videomuzun üzerine sürükleyeceğiz. Direkt geçti bak. Direkt geçti. Mask with Text'i zaten ben burada işaretlemiştim ya. Essentials Graphics'i açtığım zaman işaretli olarak geldi zaten. Gelmediğini varsayalım. Şu an Hyundai videom gitti görünürden. Yazım yazdığım gibi içinde video yok. Yeni videonun üzerine yazı yazmışım gibi oldu. Ama ben Mask with Text'i açtığım zaman Hyundai videom geri geliyor. Üzerine attığım video yazının içerisine gelmiş oluyor. Bunun, bu, bunun özelliği bu. Invert dediğim zaman da görüntüleri değiştirir. İçerisine şey geldi. Hyundai videosu geldi. Bu göl videosu da arkaya gelmiş oldu. Invert'ten yer değiştirme. Önündekini arkaya, arkadakini öne getirme. Nasıl istersen öyle yapabilirsin. Bu birinci yolumuzdu arkadaşlar. Bu yazının içinde video oynatmanın birinci yoluydu. İzleyelim bakalım nasıl olmuş hatta. Şöyle geldik timeline kısmımıza. Oynatalım. Hem arkadaki video oynuyor hem yazının içindeki video oynuyor. Bir şey de yazmadık üzerine gerçi. New text layer olarak kaldı. Bir şey yazdığını varsayalım. Uzattık. Bakın görüyorsunuz içinde oynuyor. Videomu uzattığım kadar, şu video ne kadar uzunmuş? Bu kadar uzunmuş bayağı. Böyle bak oynuyor şu anda içerisinde. Yazının içine video atmayı bu şekilde yapabiliyoruz. Bu birinci yol. İkinci yola geçiyorum hemen. İkinci yola geçmem için bunların hepsini bir en başa alalım. Silelim her şeyi. Essentials Graphics'imizi de kapatıyoruz. Ondan sonra geldim. Hyundai videom en başta duruyor. Ben şimdi bir yeni bir text layer'ı daha açıyorum. En başa geldim ya tekrar. Geldim. Bıraktığım gibi açtı şimdi. Çünkü projenin içerisinde kaydetmiş oldu ya. Bıraktığım gibi açtı. Biz en baştan açmışız. Tekrar yazı tipimizi seçmişiz. Yazımızı yazmışız gibi düşünebiliriz şu anda. New Text Layer. Geldim. Bunu şöyle uzatalım. Şimdi burada aynısını yapmanın ikinci yolu da şu. Efekt kısmımıza geliyoruz.
Efekt kısmımız hemen nerede? Şurada. Efekt kısmımız. Buradan yazacağımız bir efektimiz var. Bu efektin adı Track Matte Key. Track Matte Key. Zaten Track Matte yazınca çıkıyor. Bu Track Matte'yi Track Matte'yi grafiğimin, yazı grafiğimin üzerine değil, videomun üzerine atıyorum. Bak burası çok önemli. Videomun üzerine atıyorum. Videomun üzerine attım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı daha. Neden? Çünkü yapacağım ayarlar var. Matte kısmını şurada bak, Track Matte Key buraya geldi. Videomun üzerine attığım için buraya geldi. Mat kısmımı e, buradan videoyu iki olarak seçiyorum. Bak Hyundai videosu ne oldu? E, yazının içine geldi. Arka taraf siyah oldu. Başka bir videomuz yok. Sadece Hyundai videomuz var. Ma- video ikiyi seçtiğim zaman oraya geldi. Video üç seçersen bir şey olmaz. Çünkü video üç kanalında hiçbir şeyim yok. O yüzden gelmedi. Video ikiyi seçiyorum. Yazımın içine şurada olan videoyu eklemiş oluyorum. Bu da mat alfa'da kalacak. Ee, bu şekilde olunca oluyor çünkü. Bu da ikinci yoluydu. Yani bu daha hızlı diğerine göre. Ben olsam bunu tercih ederim. Yazın içinde video oynatma e, videomuz da bu kadardı. Nasıl yapıldığını iki yöntemini size bu tek videoda göstermiş oldum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi video sayıları, video izlenme görüntülerine her gün bakıyorum. Abone sayısındaki bir hafta içindeki artış, yani hiç beklemediğim artış bunlar. Siz izledikçe, beğendikçe, abone oldukça e, yorumlarınızı da yazarsınız. Çok güzel olur. Ben motive oluyorum. Her akşam videoları çekip her gün bir tane video yüklemeye çalışıyorum. Bu eğitim serimizi de inşallah bitirip daha farklı, artık yapay zekaya falan geçildi. Onları falan göstermek istiyorum. Herkesin bildiği kadar Premiere'i biz de öğreneceğiz. Hızlı bir şekilde öğrenip artık üst seviyelere geçeceğiz. Haydi kendine iyi bak dostum. İzlediklerini kendin yaparak öğrenmeye çalış. İzleyip kenara atınca unutuluyor. Emin ol ben de aynı şeyi yaşadığım için unutuluyor. Kendine iyi bakıyorsun dostum. Abone olup beğenmeyi unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.